Dualarımızın kabul olabilmesi için hem duamızı kabul edeceğine dair Allah-u Teala'ya sonsuz bir inanç içinde olmamız gerekir. Yani bir tevekkül içinde olmamız gerekir. Bir de istediğimiz şeyle alakalı hazır bulunuşluk içinde olmamız gerekir. Ne demek istediğimi bir menkıbeyle anlatacağım. Bir beldede uzun yıllar boyunca kuraklık hakimmiş ve oranın yerlileri en son yağmur duası etmeye karar vermişler. Ve belli bir yüksek tepeye hep beraber gidelim, orada Allah-u Teala'ya yağmur duasında bulunalım diye kararlaştırmışlar. Yağmur duasının günü gelmiş. Birçok insan oraya gittiğinde sadece bir tane çocuk elinde şemsiye ile gelmiş. Diğerlerinin hiçbirinin elinde şemsiye yokmuş. Bunu gören yerliler neden elinde şemsiye ile geldin? Daha yağmur yağmıyor ki diye sormuşlar. Çocuksa yağmur duası için gelmedik mi? Birazdan yağmur yağmayacak mı diye cevap vermiş. Yani burada çocuğun yaklaşımından Allah'a ne kadar tevekkül içinde olduğunu ve duasının kabul olacağına dair nasıl bir eminlik içinde olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda da duası için bir hazır bulunuşluk halinde olduğunu görüyoruz. O zaman biz gerçekten dua ettiğimiz, olmasını istediğimiz şeylerle alakalı ne kadar hazır bulunuşluk içindeyiz? Bunu biraz sorgulayabiliriz diye düşünüyorum. Yani bir terfi istiyor olabiliriz fakat o geleceğimiz yerle alakalı ne kadar donanıma sahibiz? Ya da evlenmeyi çok istiyoruz ama evlilik için gerçekten hazır mıyız? Maddi ve manevi olarak kendimizi yeterli görüyor muyuz? Ya da öfkemizi denetleyebiliyor muyuz? Ya da sağlıklı iletişim becerilerine sahip miyiz? Ya da bir şekilde karşıdaki insanın sorumluluğunu alabilmeyle alakalı kendimizde o yeterliliği görebiliyor muyuz? Ya da çocuk sahibi olmak istiyoruz ama bir türlü çocuk sahibi olamıyoruz. O çocuğun gerçekten maddi ve manevi olarak bakımını yapabilme yeterliliğinde kendimizi görüyor muyuz? Buna hazır mıyız? Ebeveyn olarak kendimizi yeteri kadar geliştirdik mi? Ya da dünya ve ahiret için sağlıklı bir çocuk yetiştirebilecek miyiz? Ona bu özellikleri katabilecek miyiz? Bunlarla alakalı hazır bulunuşluk içinde miyiz? En önemlisi de ettiğimiz duanın gerçekten kabul olacağıyla alakalı ne kadar emniyet duygusu içindeyiz. Evet, şu an kabul olmuyor olabilir ama zamanı geldiğinde Allah benim için en hayırlı olan, en doğru olan zamanı daha iyi bilir ve onun en doğru gördüğü zamanda zaten benim duam kabul olacak. Ya da duam kabul olmuyorsa da Allah'ın bir bildiği vardır diyerek ne kadar kendimizi tevekkül alanında görebiliyoruz. Bunları sorgulamak dualarımızın kabul olup olmaması açısından işlevsel bir bakış açısı sunacaktır diye düşünüyorum.